Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere farklı bir şeyle geldim. Aslında tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani aşağıda yazıyor, bunu neden söylüyorum bilmiyorum. Şöyle bir şey ki okuma maratonu adı altında böyle bir seri yorumu yapmaya karar verdim. Yani seride üç kitap varsa bu üç kitabı üç günde bitirip size üç günlük bir maraton sunmak, aynı zamanda da size bir seri yorum yapmak istedim. Bu şekilde maratonu ayarlamaya karar verdim. Umarım hoşunuza gider bu fikir. İlk olarak da benim en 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 çok merak ettiğim seri Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisiyle başlamaya karar verdim. Çünkü cidden çok fazla merak ediyorum ve çok tatlılar. Bunlardan sonra da tabii ki de filmlerini izleyip size ayrı bir tane daha yorum videosu çekeceğim. Onu da aklımda, merak etmeyin. İlk kitaba anca başlayacağım. Umarım ki severim diye düşünüyorum ki bence severim çünkü önceden de okuduğum düşünülürse önceden gayet sevmiştim. Şimdi de seveceğimi umut ediyorum. Biraz aklımda azar azar var kitaptan fikirler ama tam olarak cidden hatırlamıyorum. Kaç sene önce okudum? dört sene önce okuduğum için. Ama cidden çok fazla merak ediyorum. Bence çok tatlı olacak ve bu seri favorilerime girecek gibi hissediyorum. Çünkü o kadar bekledim yani boşa değemez yani bu beklemem bence. <laughs> Söylemem gerekiyor ki bu aralar ders çalıştığım için böyle her dakikayı bir video atamam maalesef. Bu yüzden hani kitaplar bittiğince video atmaya çalışacağım. Yine en azından güzel olur diye düşünüyorum. Umarım güzel olur, siz de beğenirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Bugün ikinci gün ve ben Yakut Kırmızı'yı bitirdim. Yakut Kırmızı'yı cidden çok fazla sevdim. Çok tatlıydı bence. Bilmiyorum yani bu kadar süredir beklememden mi yoksa başka bir şeyden mi ne, ama kitaba karşı inanılmaz derecede bir sempatim var. Asla yok etmek istemediğim bir sempati. Kitapta sevmediğim yer yoktu, cidden yoktu. Çünkü kitap zaten akıp gitti. Hani oturduğum an kitabın bir yarısına geldim, diğer oturduğum anda kitabın diğer yarısını bitirdim resmen. O derece diye düşünün. Kitapta en sevdiğim şeylerden biri ise kitabın sadece üç dört gün içerisinde falan geçmesiydi. Hani böyle uzun değildi, bir gün dolu dolu anlatmışlardı. Bunu çok sevdim. Ve zaman yolculuğu olayı cidden çok fazla ilgimi çekiyor. Biliyorsunuz yabancı benim favori kitaplarımdan ki bu da benim favori kitaplarımdan oldu cidden. Serinin sonunda ne olacağını cidden az çok tahmin edebiliyorum ama nasıl olacağına dair böyle meraklarım var. Özellikle bu kitabın en başında ne denir ki o sahneye bilmem ama geri dönüş sahnesi aslında geri dönüş demem çok saçma çünkü zamanda geriye gidiyorlar falan ama işte bilmiyorum, bir sahne vardı böyle birkaç sayfalık bir bölüm vardı. O bölümün nerede geleceğini çok fazla merak ediyorum. O bölüm baş karakterle mi ilgili yoksa Lucy ve Paul'la mı ilgili, bunu çok merak ediyorum. Asıl bunu merak ediyorum, bunu anlamadım. Bazı yorumlarda okudum, kitabın sonunu tahmin etmişler. Ben sonunu tahmin edemedim. Yani bilmiyorum, bence şaşırtıcıydı açıkçası. Ben çok şaşırdım gayet. Her neyse bu kitabı bitirdim ve ardından hemen ikinci kitaba geçtim. İkinci kitapta aslında demiştim ki bir bölümcük okuyayım sonra bırakayım demiştim. Ama o bir bölüm oldu altmış sayfa.
Ne yapayım artık, oldu. Çünkü önceki kitabın sonunda bir şeyler olmuştu. Umarım ki bu kitabın sonunda da o şeyler devam eder inşallah. Bu kitabı da büyük ihtimal gece falan bitiririm çünkü yine ders çalışmam lazım. Hedeflerimi tamamladıktan sonra kitabı ancak okuyabilirim. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an saat bir ya da iki, emin değilim cidden, on iki de olabilir hatta. Kitapta iki yüze geldim ve kitap cidden inanılmaz derecede mükemmel ilerliyor. Hani kapakları böyle tatlış tontiş bir şey ya, hani böyle daha böyle aslında daha çocuksu görünüyor ama cidden çocuksu değil çünkü içinde zaman yolculuğu olduğu için inanılmaz derecede beyin yakıyor. Hani benim beynim yanıyor cidden. Geçmişe gidiyor falan, geçmişte birileriyle konuşuyor, daha sonra o geçmişte birileriyle konuşuyor, geleceğe yansıyor falan. Ne oluyor? <laughs> Muhabbetine giriyorum falan böyle ama cidden çok güzel bir şekilde ilerliyor. Sırf bunu demek için şu an gecenin kaçı bilmiyorum ama yani ilerleyen saatlerinde açtım önüme kamerayı ve size bunu söylüyorum. Cidden hemen kitabı bitirip üçüncüyü okumak istiyorum. Sabahlamak istiyorum hatta, bilmiyorum, yukarıdan koşup da alabilirim kitabı, cidden alabilirim. Herkese merhaba. Bugün üçüncü gün ve ben Safir Mavi'yi bitirdim. Safir Mavi cidden ilk kitaptan daha fazla sevdiğim bir kitap oldu. Aslında düşününce birinci kitapta daha fazla olay vardı ama ikinci kitapta olaylar daha mı heyecanlıydı anlamadım. Yani bana çok heyecanlı geldi açıkçası. Bir önceki videoda zaten anlatmıştım size, cidden beynim yanıyor ama bu inanılmaz derecede hoşuma gidiyor. Bu kitapta cidden beklemediğim şeyler oldu. İnanılmaz güzeldi. Çok çok güzeldi. Bu kitapta daha fazla Lucy ve Paul görmek istemiştim ama göremedim nedense. Ama cidden daha fazla görmek istiyorum. Eminim ki üçüncü kitapta daha fazla göreceğim. Dediğim gibi ilk kitaptan daha fazla sevdiğim bir kitap oldu ve yine beş puan verdim tabii ki. Sonu cidden değişik, cidden değişikti. Sonu hani ne alaka dedim, hani o Lord çok bambaşka şeyler yaptı ve ben kafam karıştı açıkçası. Hani ne olduğunu cidden tam olarak kavrayamadım. Üçüncü kitapta anlayacağımı düşünüyorum. İnşallah anlarım. Son bölüme geldiğimde dedim ki lütfen daha fazla sayfa olsun diye. Hatta Instagram'da story attım. Ama ne yazık ki yoktu. Ama Allah'tan üçüncü kitap vardı ve zaten direkten üçüncü kitaba başladım. Hedefim kitabı bugün bitirmek. Bitirdikten sonra video çekerim ya da ertesi gün video çekerim. Bilmiyorum artık, hani onu gece vakti hani direkten uyumak da isteyebilirim. Çünkü gece vakti okuyorum kitapları. Bu yüzden videoyu yarın da çekebilirim ama <laughs> bugün bitireceğime emin olabilirsiniz. Çünkü bugün bitirmek zorundayım. Bu kitabı çok merak ediyorum cidden. Beklentilerimi karşılayacağına eminim. Ama bazıları demiş ki sonları çok fazla aceleye geldi. Bilmiyorum, ben aynı görüşte mi olacağım? Çok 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 cidden heyecanlıyım. Ne olacağına dair bir fikrim var ama nasıl olacağına dair bir fikrim yok. Onu merak ediyorum işte asıl. Bugün de böyleydi. Artık ben yine ders çalışmaya kaçıyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonrakinde görüşürüz ya da akşam üzeri. <laughs> Herkese dördüncü günden merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ama şöyle bir şey var ki hedefimi tamamlayamadım. Hedefim üç günde üç kitap okumaktı fakat dört günde üç kitap okudum. Bunun suçlusu kesinlikle benim çünkü daha yeni yeni ders programımı, ders düzenimi oturtuyorken bu okuma maratonuna başladım. Oturttuğum zaman eminim ki üç günde üç kitap şeklinde bir okuma maratonu çekeceğim. Buna güveniyorum. Kendime güveniyorum. Evet, anladığınız üzere Zümrüt Yeşil'i bitirdim. Zümrüt Yeşil'i güne gittiğim zaman yemek yerken bitirdim. Bu yüzden benim için anısı çok Acıktırıcı. <laughs> Çok güzeldi, cidden cidden çok güzeldi. Aslında sorarsanız seride en sevdiğiniz kitap neydi diye sanırım Safir Mavi derim, bir de bu derim. İlk kitap o kadar çok beğenmemiştim. Ama bu kitapla ilgili şöyle bir şey var ki sonu cidden inanılmaz derecede aceleye gelmişti. Hani herkes yorumlarda demiş çok fazla aceleye geldi. Bu kadar aceleye gelmesini beklemezdim. İnanmazsınız, son yirmi sayfada cidden son yirmi sayfada her şey oluyordu. Ve inanılmaz hızlı oluyordu. Bu kitapla ilgili sevmediğim bir şey daha var ki o da olaylar tamamlandıktan sonra insanların neler düşündüğünü bilmememdi. Yani hiçbir şeyi açıklamadılar diğer insanlara ve ben bunu nasıl karşıladığını cidden bilmek isterdim. Hani sadece bir şey söylediler, o kadar, başka bir şey olmadı. Zaten nasıl biteceğini genel olarak tahmin ediyordum ama yine de beklentilerimi boşa çıkarmadı. İnanılmaz derecede mükemmel bitirdi. Bir noktada baya baya beynim karmaşadı. Böyle cidden çok fazla garipti yani. Hani her şey sanki bu kitapta tam olarak açıklanıyor gibiydi. Cidden hani son kitap. Gerçekten mesela. <laughs> Kısacası kitaba beş üzerinden yine beş puan verdim. Çünkü çok güzeldi söylediğim eksiklere rağmen kitap benim için pamuk şeker tadındaydı. Seri benim için pamuk şeker tadındaydı. Gerçekten seriyi çok fazla sevdim. Seriyi favori serilerime koydum. Size şunu söyleyebilirim ki cidden seri inanılmaz derecede akıcı. Hatta böyle okuyamama durumundaysanız bu seriyi bir çırpıda bitirebilirsiniz. Düşünün, seriyi bitirebilirsiniz diyorum. O kadar akıcı ki son elli sayfam vardı ve ben zaman tutmak istedim. elli sayfayı sadece yirmi beş dakikada okudum. İnanamazsınız cidden. Anlayın artık ne kadar akıcı, ne kadar kolay ve ne kadar hızlı okunduğunu. Benim için cidden çok tatlı bir seri değil. Beklentilerimi boşa çıkarmadığı için o kadar mutluyum ki cidden herkese tavsiye ederim. Aranızda seriyi okuyanlar var mı? Siz nasıl buldunuz seriyi? Okumayanlar varsa okumak istedim, bunu da bana aşağıya yazabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bir sonraki seri okuma maratonum sizce ne olmalı? Mara Dyer serisi mi yoksa The Hundred serisi mi? Ama şöyle bir şey var ki The Hundred serisinde bende dördüncü kitap yok. Bu yüzden üç tane kitap okuyacağım. Öyle işte, sizi çok seviyorum. Okuma maratonları gelmeye devam edecek, merak etmeyin. Düzenimi oturttuğum zaman tam bir haftalık ya da beş günlük bir okuma maratonuna getirmeye çalışacağım. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.